Değerli Venüs Gayrimenkul izleyicilerim, sevgili takipçilerimiz, Venüs Emlak'tan Selma Namlı ben. Bizler bugün Çanakkale Biga Türkbakacak köyümüze geldik. Merkeze on üç kilometre mesafedeyiz. Dağların eteklerinde harika bir köydeyiz. üç yüz on beş metrekare yüzde kırk iki kat imarlı arsa tanıtımıza geldik. Köyün giriş kısmındayız. Biga'nın köyleri meşhurdur. Fiyatı tek fiyat. Ben sizlerle direkt paylaşacağım mal sahibi ne kadar istiyorsa. Gerçekten e, Osmanlı İmparatorluğu zamanının ilk kurulan köylerinden biriymiş. Tarih konusunda çalıştık. Tam yedi yüz yıllık bir geçmişi var Türkbakacak köyünün. Aynı zamanda akan bir deresi var. Şöyle şirin bir köy. yüz yüz elli hane yaşıyor maksimum. Çünkü gençler genellikle terk etmişler burayı. Çünkü hayvancılık bitmeye başladı biliyorsunuz. Burada hayvancılık var. Büyükbaş, küçükbaş hayvancılık var. Köyümüz çok şirin köylerden biri. Dışarıdan gelip de köy evi alan, arsa alan kişilerimiz de var. Şimdi karşımızda bir tane evimiz var. Şöyle gösterelim. Ee, köyün giriş kısmı bu arada. Hemen şurası resmi yolumuz. Şöyle yolumuzu göstereyim. Bizim arsamız otlayan ineklerimizin hemen üst tarafı. üç yüz on beş metrekare. Evet, şurası. Şimdi burada beş tane parsel varmış değerli takipçilerimiz. Zaten bir tanesi inşaata başlamış, daha yapacak. Bir tane onun yanında var. İneklerin olduğu yer böyle resmi yol. Resmi yoldan sonra bizim arsamız var. Zaten köyümüz de şurada. Cami merkezi, hemen göstereyim sizlere. Özellikle cami ve marketi soranlar için siz de sizin için böyle küçük bir köyümüzde gezinti yapacağız. yüzde kırk iki kat imar var yerimizde. Gelin köyümüzü beraber gezmeye devam edelim. İşte değerli takipçilerimiz, şöyle ben sizlere arsamızın olduğu konumu paylaşmaya devam edeyim. Şöyle zaten sol tarafta temel atılmış bir yerimiz var burada. Hemen onun e, yan tarafı bizim üç yüz on beş metrekareden oluşan imarlı arsamız. Şöyle köy meydanına doğru devam etmek istiyorum. Köyümüzü göstereyim sizlere. Tarihi bir köy. Biz köylülerle konuştuk. yedi yüz yıllık tarihi olan Osmanlı İmparatorluğu zamanının ilk köylerinden, ilk yerleşim yerlerinden bir tanesiymiş Türkbakacak Köyü. Araştırabilirsiniz de. Şöyle karşımıza e, ana yolumuz e, çıktı. Şöyle göstereyim.
Evet, Biga'dan gelen yol burası. Hemen sola devam edelim. Köy meydanını göstereyim sizlere. Biga'ya yakın bu arada, on üç kilometre mesafesi var. Çanakkale Biga'nın köylerinden bir tanesidir burası. Şöyle köy meydanında paylaşmaya devam edelim. Evet, bu köye ben ilk defa geliyorum. Ee, ama gerçekten e, köyde yaşayanlar çok mutlular hayatlarından. Çünkü köyümüz çok güzel. Dışarıdan gelenler de var, ev yapanlar var, işte arsa alanlar var. Ee, onlar da e, memnunlar hallerinden diye konuştuk. Sağdan gidelim. Evet, şöyle bir amcamız orada düşünüyor. <laughs> Şöyle yeni bir ev yapmışlar. Çünkü cami kısmında paylaşayım ben sizlere. Evet, camiye çok yakın mesafedeyiz. Yürüme mesafesindeyiz. Böyle devam edelim karşıdan. Evet, camimiz burası. Camilerin yanında hemen kahvehanemiz burası. Ee, burada aynı zamanda market de var. Hem market hem kahvehane birlikte. Evet, köyümüz de bu şekilde böyle devam ediyor. Köy hayatı isteyenler, şimdiden yatırımlık arsamı alayım diyenler varsa dağların eteklerinde güzel bir yer tanıttım sizlere. Evet değerli takipçilerimiz, Türkbakacak köyümüzün biz ara sokaklarına dahi girdik sizler için. Ne kadar yeşil bir köy, dağların eteklerinde köylerden bir tanesi. Yolların çoğu çok düzgün. Burası ara yol olduğu için herhalde bu şekilde. Geçim kaynağını hayvancılıkla sağlayan köylerden bir tanesi. Şöyle dağların eteklerinde ben özellikle dağ kısmını paylaşayım istedim sizlere. Şöyle, evet. Ee, genellikle hayvancılık var bu köyde gördüğünüz üzere. Yemyeşil dağların eteklerinde bir yer tanıttım sizlere. Türkbakacak Köyü. Devam edelim mi? Evet, devam ediyoruz.